Bilmeden neredesin? Sağda mısın? Uzunda mısın? Geçişte misin? Neredesin bilmiyorsun. Var mı eksik? İki kişi mi? Üç kişi mi? Dört kişi mi?
Hocam 1, 2.
Burada Sencer yok.
3 kişi. Melih nerede oğlum? 4 kişi yok.
Melih yok. Mustafa yok.
Burada mı?
Yok oğlum, yanında oturuyor ya zaten.
3 kişilik olacak.
Eskiden Hocam o otomatik.
Hocam otomatik ya.
Kanka tutacak oğlum. Koy
Niye yani?
O çarpmasın yani.
Ama hava sıcak falan açınca da hiç faydası yok.
Oğlum ya kafasına
Tamam gel sen buraya, ben oraya geçeyim.
Tamam. Oğlum telefon
Gel.
Tamam nerede abi?
Ben almayı unuttum. Sen almadın mı?
Oğlum bak bundan sonra bak sana.
Açık yapın bak.
Kapattı mı hoca?
Evet.
O zaman kalk yerinden.
Oğlum neredesin ben?
Abi kaç dakika sürecek bu?
Çok sürecek.
Çok sürecek dedin.
Ya akşama kadar buradayız.
Kaynak yapacak.
Sıkıntı yok.
Abi akşama kadar burada değil de abi şey yapın bize.
Yazı yazmaktan iyidir ama.
Ne oldu abi? Nereye gideceğim?
Ne kadar sürecek abi?
Ne oldu? Ne yapacağım?
Uykum geldi abi.
Vallahi benim uyandı.
Niye öyle? He?
Öyle bir anlatıyorsun.
Kur'an'ıma abi uykum geldi.
Hoşumuza gitti. Ne oldu oğlum?
Hoşumuza gitti hocam.
O zaman çök kalk falan, deve cüce falan yapayım arada. Hep birlikte kalk.
Abi akşama kadar burada mısın abi?
Tabii oğlum, akşama kadar buradayız.
Cemre siz başlayın.
Tamam, tamam hocam.
Gel gel gel.
Şimdi işi nasıl zevkli hale getiririz? O zaman uyumadan nasıl devam ederiz? Siz bana onu söyleyin.
Vallahi bizim
Arada makara tukara olursa.
Ha, makara kukara. Sen arada gir.
Makara yağını da kurtaramaz.
Şimdi
Evet abi.
torcu hiç elinize aldınız mı?
Evet.
Evet. Aldık elimize.
He. Torç genelde kaynağa dönerek ilerlersin, doğru mu? Evet. Şimdi bu iki tane açı var kaynakta. Bir, senin köşe kaynağı yapıyorsan şu açı işte 45 derece. Bu yönde veya bu yönde değişebilir. Alın kaynağı yapıyorsan, şuraya bir alın kaynağı yapıyorsan diksen 90 derecede kaynak yapıyorsun veya pozisyondasın. Şimdi bu birinci açı, ikinci açı da senin böyle kaynak yapıyoruz ama şu yönde, yani şu açının haricinde bir de şu yöndeki açı. Eğer ben kaynağı iterek yaparsam, yani şu yönde dediğim açı, yani bu böyle gelip biraz daha böyle itme yönde verdiğim zaman bakın kaynak Hep yaptığım yer soğukta. Yani kaynak yaptığım zaman arka tarafa kalıyor. Bu neyi sağlıyor? Kaynak esnasında ben sürekli soğuk yere kaynak yaptığım için kısmen biraz daha soğuk kaynak ettiğim için nüfuziyetim daha az oluyor. Dik pozisyondayım, natüreldeyim. Bakın hem soğuk hem sıcak. Her iki tarafında ortasında olduğum için nüfuziyet daha iyi. Tam tersi pozisyondayım. Yani biraz daha kaynağa bakıyorum. Kaynak yaparken kaynağa bakıyorum. Bu da çekerektir. Nüfuziyet daha iyi. Burada biraz daha kepleşme olur. Çünkü sürekli tel yığdığım için metal yığmasından dolayı kepleşme olur. Isı girdisi faktörü. Kaynak ana sanayide bir standartize edilmeye çalışan bir prosestir. Ne demek istiyorum? Ben şimdi iki tane parçam var. Dedim ki 4 milime 5 milim. Bunun da parametresi 100 amper. İlerleme hızında bu. Ve ben bunları standart hale getirdim. Dedim ki bunu ben artık bir şartnameye döküyorum. BPS dediğimiz, PQR dediğimiz şartnameler var. Bunu doğru olduğuna ve benim amperim doğruysa da nüfuziyet ettiğini de kanıtlıyorum. Yarın bir gün denetçi geldiğinde şunu diyorum. Abi bak, biz bu kaynağı yapıyoruz ama biz daha önceden çalıştık. Biz bunun işte 100 amperde nüfuziyet ettiğini test ettik. Bu okey. Sen bir daha gelip bana bunu sorgulama. Bak benim bunun şartnamesine uygun. BPS'im var, PQR'ım var diyebiliyorsun. Orada da ısı girdisi faktörü önemli. Senin malzemeye verdiğin ısı demek nüfuziyet demek. O yüzden ısı girdisi faktörü önemli. Burada da senin yaptığın yöntem elektrik ark kaynağı mı, gaz altı mı, işte TIG mi? Buna göre ısı girdisi faktörleri var. Amper, voltaj, kaynak hızı, ısı girdisi faktörü çarpı 1000 kilojül bölü milimetre. Yani milimetreye düşen kilojül ısıyı siz buradan hesaplayıp oraya yazabiliyorsunuz. Kaynakta pozisyonlar neden önemli? Çünkü bazı şeyleri ifade edebilmeniz için aynı dilden konuşmanız lazım. İşte ben nötr dedim, işte birisi şu dedi 45, 70, kimine göre 45, eksi 45, kimine göre artı 45. Bunları tarifleyebilmeniz için standartta bazı isimlendirmeler yapmış. PA, PB, PC, PD. Bu da nasıl oluyor? Şöyle ben size kolay bir şeklini çizeyim.
Şöyle okları buraya koyuyorum. Şimdi torch, bu ok yönü torch olduğunu düşün. Bunun torch olduğunu düşün. Tamam. Kaynak yaptığım yerde hep burası olduğunu düşün. İsmi ne? He? Efe. Nerelisin sen?
Adana.
Adana mı? Ne işin var oğlum burada?
Geldim kendime.
Depremden dolayı mı?
Yo.
Evet.
7 sene falan oldu abi.
İyi maşallah. Allah utandırdı.
Aşağıya bekle buraya gel.
Şimdi Efe, kaynağı buraya yapıyoruz. Soru soracağım sana. Biraz aksiyon yapalım dedik ya. Kaynağı buraya yapıyoruz. Torch açılarım, torchlarım da bunlar benim. Buraya P pozisyon A diyorum. Yani alfabetik sıralamayı böyle dizeceğim şimdi. P, B dedim. P, C dedim. P, D dedim.
E, F,
Şöyle.
E, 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 E.
E, E, O.
Evet. Şimdi bana bir tane örnek ver Efe. PD pozisyonu için. Ben torcu nasıl pozisyonlanacağım ki PD diyeceğim buna.
Böyle. P değil. Hareket etmiyor.
Nasıl?
Böyle.
Böyle mi?
Şöyle.
Alttan öyle.
Orada nasıl gösteriyor söyle. PD'de.
Tamam. Yani şöyle tavan köşesini düşün. Tamam mı? Ben kaynağı bu şekilde yapıyorum.
Şu şekilde evet.
Evet. Bu şekilde PD pozisyonu.
Evet.
Eğer PE ise nasıl yaparım?
Dik. Dümdüz.
Aynen.
El yukarıda.
Kaynağı böyle yapacağım.
Silah tutar gibi.
PC nasıl? PC böyle.
Böyle düz.
Yani şöyle düşün. Şöyle iki tane benim plakam var. Kaynak ağzı var şurada. Şöyle. Buraya bu şekilde kaynak dolgusu yapıyorum. Birazdan içeride de gerekirse bu pozisyonlara geçeriz. Diğerleri de şudur. P, F, P, G. Bu da nedir? Aşağıdan yukarıya çıktığın zaman, yani yine şu pozisyondayım ben. Dikişi böyle ilerletiyorsam, aynı bu tahtada gibi düşünün. Ben PF pozisyonunda kaynak yapıyorum. Yukarıdan aşağı kaynak yapıyorsam böyle PG pozisyondayımdır. Bunlar neden önemli? Bu tariflemeyi yaparken müşteri veya birisi size şunu soracak. Bunu hangi pozisyonda kaynak yaptı?
Çünkü buradaki sizin yaptığınız pozisyonlara göre de nüfuziyetin etkisi, işte yaptığınız şartnameye yazdığınız pozisyonlar, bazı şeylerin kapsayıp kapsamadığı hepsi birbirine etken. Burada biraz karışık. Neden? Çünkü burası çok basit. Boru boru birleşimlerinde işte boru biraz böyle çap yatay olduğu zaman sen buradan başlıyorsun, biraz yukarı dönüyorsun. Tüm pozisyonlar değişiyor, isimler de değişiyor. PH'ye giriyor, PJ'ye giriyor. O yüzden çok kafanızı bulandırmak istemiyorum. Bunlar yeterli. Şimdi senin isim neydi kardeşim?
Aziz hocam. Aziz.
Aziz. Aziz kardeşim. Kaynakta gaz ne işe yarar?
Bilmiyorum hocam.
Hiç bilmiyor musun? Gazı niye kullanıyoruz?
Hocam şey bakteriler kaynakta yaramadığı için kaynağa gözenek oluşturmasın diye özel gaz kullanılır.
Ya hocam aklımda yok şimdi.
Tamam. Senin isim neydi kardeşim? Mavi.
Kerem.
Kerem. Peki bizim kaynakta kullandığımız gazlar yanar mı? Yani çakmağı tutsak patlar mıyız?
Patlarız.
He?
Patlamaz mıyız? Patlamayız.
Patlar mıyız?
Patlamayız.
Patlamayız.
Patlamaz mıyız?
Patlamayız.
He?
Patlamayız.
Patlarız değil mi? Bence de.
Uçucu değil mi hocam?
He?
Uçucu değil mi abi?
Oğlum nasıl patlarız?
Bomba mı?
Oğlum kaynak yapıyorsun zaten, bir orada bir ateş çıkıyor.
Ateş var.
Öyle bir şey olsa gümleriz yani.
Patlamayız. Patlamayız.
Şimdi kaynak yaparken
Kerem sen.
Patlamayız dedim oğlum.
bizim patlamayız. Çünkü içerisinde kullandığımız gazlar yanıcı değildir. Bizim oradaki maksadımız, en temel maksadımız kaynak, atmosferdeki gazlar, oksijen, azot gazları kaynağı yapmamıza izin vermiyor. Vermiyor. Ya bugün elektrot içerisinde bir, etrafında bir örtü var. Ortada bir metal var, değil mi? Bizim elektrodumuz nasıl? Şöyle dış tarafında bir örtüsü var, içinde de ana metal var. Kaynak yaptığın anda oradaki örtünün içerisinde gaz oluşturucu. Yani kaynağı koruyan elementler var. Kaynak yaptığın anda o cüruf eriyor, kaynağı koruyor. Sen kaynak yapabiliyorsun. Gaz altında. İsmi zaten gazaltı ya. Senin kullandığın tel çıplak olduğu için, bir örtü olmadığı için senin dışarıdan bir koruyucu gaz vermen lazım. O yüzden biz tüp takıp gaz kullanıyoruz. Şimdi ilk maksat atmosferdeki yani azottan, oksijenden korumak. İkincisi bu gazların bizim içine koyduğumuz gaz türlerine göre nüfuziyetleri, etkileri, kullandığımız parametrelerin bazı şeyleri de değişebiliyor.
Şimdi neden koruyucu gaz kullanıyoruz? Kardeşim, isim neydi?
Melih hocam.
Melih. Kaynakta koruyucu gaz patlar mı?
Koruyucu kalsın.
Gaz kullanıyoruz biz. Kaynağı yaparken MIG-MAG'da gaz kullanıyoruz.
Patlar hocam.
Patlar değil mi? Sen söyle şimdi, anlat. Patlar mı patlamaz mı? Söyle anlat ha. Arkadaşım bak geç geldi. Bizi dinlemiyorsun, anlat sen. Dinledin ya beni. Sonuçta ben anlattım bir şeyler. Aziz anlatsın.
Ya hocam bana hiç
Oğlum nasıl sorma?
Kısacası patlamaz hocam.
Aziz yine <clears throat> Hatay'dan geldim.
Aziz Hatay'dan gelsin. Tamam, tam şeyin memleketin bari ya.
Evet.
Kaynağın bari İskenderun. Orada İsdemir var. Demir çelik fabrikası, kaynak aynı şeyler. Şimdi kaynakta gaz bizim ana maksadımız kaynak yapabilmek için atmosfer ortamındaki gazla bize kaynak yaptırmaya izin vermiyor.
Patlamaz. Yanıcı değildi.
İzin vermediği için biz ilave gaz kullanmamız lazım.
Koyuyor.
Koruyucu gaz kullanmamız lazım. Patlasaydı zaten kaynak esnasında patlardı.
Evet, ateş çıkıyor zaten.
Çünkü zaten orada bir ateş çıkartıyoruz biz. Aslında bir küçük çaplı bir döküm yapıyoruz.
Ben çözdüm işareti.
Senin isim neydi?
Ahmet hocam.
Ahmet. Ahmet çözdü işi. Şimdi burada bizim kullandığımız çelik kaynaklarında ve paslanmaz çelik, alüminyum, brazing bu tarz metalleri kaynak yapabiliriz. Şimdi çelikte kullandığımız gaz türü farklı, paslanmazda kullandığımız gaz türü farklı, alüminyumdaki farklı, brazing'deki farklı. Neden? Çünkü şimdi bir karbon çeliği yakıyoruz. İsmine karbon çeliği. İçerisinde karbon var. Bugün sizden şunu duymak istemiyorum. İçeride demir diye bir şey yok. Yani içeride kullandığınız hiçbir ürün demir değil. Çelik. Demiri tek başına siz bir yerde kullanamazsınız. Sizin bu gördüğünüz de çeliktir. İçeride gördüğünüz işte apkantın gövdesi de çeliktir. Sizin ne bileyim robotun önündeki parçalar da çeliktir. O yüzden biri paslanmaz çelik, biri çelik, karbon çeliği, biri paslanmaz çelik, biri alüminyum, biri brazing. Bu malzeme demir. Sizin bu okulu okuyorken diyememeniz lazım. Onu söyleyeyim size. Karbon çeliğinin üretiminde karbon ihtiva ettiği için bizim kullandığımız gazlarda karbondioksit kullanabiliriz.
Argon da kullanabiliriz. Neden karışım gaz kullanıyoruz? İki gazın farklı özelliği var. Argonun elektrik iletimi yüksek. Biz burada elektrik aslında iki elektriği birbirine çarpıyoruz. Elektrik iletimi yüksek. Karbondioksitin de ısı iletkenliği yüksek. Karbondioksit kaynak yaparken monoksit dioksite parçalanıyor. Egzotermik bir reaksiyon oluşturuyor. Isı açığa çıkıyor. Isı açığa çıktığı için nüfuziyet oluyor. Yani belli oranda ben karbondioksit kullanabilirim anlamına geliyor. Alüminyumda, alüminyum kaynak yapıyorsanız, alüminyumda da karbondioksit kullanamam. Çünkü alüminyumun iç yapısını değiştirir. Benim orada %100 argon kullanmam lazım. Bunlar detay ama kısmen bu bilgiyi bilin. Neden biz gaz kullanıyoruz? Gazların sadece atmosferden korumak değil, bir de kaynak esnasında bize faydaları ve dezavantajları da var. Kullandığımız gazlara göre. Bu neden önemli? Dün konuştuğumuz bir konu. Müşterinin bir tanesi diyor ki ben diyor PG'de nüfuziyet alamıyorum abi diyor. Ne yapacağım diyor. Dedim ki yöntemler var. Yeni teknoloji var, deneriz. Kullandığın gazın türü ne dedim ben ona? %18 karbondioksit dedim. Yani %82'ye, %82 argon, %18 karbondioksit. Bu karbondioksit %25 yapalım dedim. Reaksiyon daha da artacağı için, yanma daha da fazla olacağı için ısı da fazla olacak. Nüfuziyet olma ihtimali var. %25'e çekelim, bir öyle deneyelim. Yani sizin burada bunları yorumlayabiliyor olmanız, yarın bir gün kullanılan gazın türünün ne olduğunu biliyor olmanız size bazen çözüm sunuyor olacak. O yüzden önemli. Bunları hızlı geçiyorum. Çok detaylar. Alüminyum kaynak yaparken TIG'de veya MIG'de argon kullanmamız lazım. Helyum da kullanılır. Argon ve helyum soy gazdır. En başta dedik, MIG dedik, MAG dedik, değil mi? İkisinin arasındaki fark neydi Efe?
Ne hocam?
MIG ile MAG'ın arasındaki fark neydi?
Birisi argon kaynağı, birisi gazaltı kaynağı.
Hayır.
Birisi soy gaz, birisi şey gaz.
MAG A'dan aklına gelsin.
Argon.
Aktif, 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 aktif gaz.
Asal aktif gaz.
Aynen. Şimdi soy gaz dediğimiz gazlarda argon ve helyumdur.
Tamam, sonra.
Yani burada MIG dediğimiz zaman biz alüminyum yapabiliriz. TIG kaynağı, tungsten inert gaz, birazdan ona da bahsedeceğiz. Tungsten inert gazda da hep argon kullanırsın. Yani çelik de yapsan argon kullanırsın. Paslanmaz da yapsan argon kullanırsın.
Helyumun argona göre ısı iletkenliği yüksek olduğu için nüfuziyeti de yüksek olur. Ama helyum pahalı olduğu için, Türkiye'de de çıkmadığı için kullanımı çok nadirdir, göremezsiniz bile. Daha çok balon şişirmeye yarıyor. Aynen, bu uçan balonların içerisinde helyum vardır.
Evet.
Bir gün onu patlatıp içinize çekerseniz de
Evet.
Hocam ben yaptım.
Sesiniz değişiyor hocam.
sesiniz değişir. Yani kaynaktan daha iyi duyuyoruz zaten. Ya buradaki geçiyorum çünkü anlattım. İçerisinde bu bilgiler gömülü. Şimdi tüpte bir regülatör var. Bu regülatörün şu saat tüpün doluluğunu, şurada da bir tane daha saat veya böyle bir barometre vardır. Burada da sizin şimdi tüp burası, tüpten çıktı, tüpün barı. Artık sizin gaz, yani torcun ucuna alacağınız gaz oranı önemli. Burada şu bilgiyi de vereyim. Biz kaynak yaparken gazın oranı neye göre olması lazım?
Telin 10 katı.
Aynen. Tel çapı çarpı 10. Yani sen birlik tel kullanıyorsan kaçta bir gaz kullanacaksın burada? 10. 10. Şimdi bu teorik bir bilgi. Ama sahada bu değil. Tel çapı çarpı 10 doğru. Ama sen kaynak yaparken etrafında çalışan adam var, rüzgar var, birisi geliyor üflüyor, fan çalışıyor. Yani senin kaynağının hani buradaki değer evet 10 gösteriyor ama asıl olan değerin torcun ucunu tutup senin flowmetre dediğimiz aslında şunun aynısının torcun ucundan da bir test ediyor olmanız lazım. Test ettiğiniz zaman buradaki gaz, çünkü kaynağı siz burada yapıyorsunuz. Orada değil. Oradan çıktı, makinenin içine girdi, çıktı, bir yerde kaçtı. Orada 10 ama eğer burada 8 çıkarsa siz kaynağınızı düzgün koruyamayacağınız için gözenekli bir kaynak, çapaklı bir kaynak yaparsınız. O yüzden sizin burada asıl ilk kriteriniz, kontrol etmeniz gereken gazın torcun ucundan kontrol edilmesi, flowmetreyle. Yani birisi dedi, abi senin kaynaklar gözenekli, makineye suç konmayacak. Önce geleceğim, test edeceğim. Onun biraz üstü olması lazım. %20, %30 üstü. Yani ben 1 milim telle çalışıyorsam 13'ü garanti ederim. 13 kalsın abi. 3 bar benim için çok önemli değil. Kaynağımı garanti edeyim abi.
Burada da gazların türleri var. Az önce dedim ya, karbondioksit oranı değişti, düştü, azaldı. Bunların bir standartı var. Biraz mesela M21 dediğim zaman iki buradan gelir, bir buradan gelir. Karbondioksit 15 ile 25 arasıdır. Yani biri dedi ki ben gazımı M21 kullanıyorum. He tamam, o zaman ben bu tabloya bakayım. O adam %15 ile 25 arasında bir karbondioksit kullanıyor diye yorumlayabilirsiniz. Şimdi gelelim Fronius tarafına. Ben yaklaşık 6 yıl falan sanayide, yani fabrikada mühendis olarak çalıştım. Bir yıl, 1,5 yıl üretim şefi olarak çalıştım. Yaklaşık 4,5 yılda metot ve kaynak mühendisi olarak çalıştım. Şimdi kaynak, okuduğum okul, üniversite ve kaynak mühendisi itibariyle kaynağı biliyorum. Nasıl yapıldığını da biliyorum. Sanayide nasıl işlediğini de biliyorum. Bugün kaynağın içindeki iç yapıyı söyleyeyim, ben size söylerim. Şu an Fronius'tayım. 2,5 yıldır Fronius'tayım. Satış sorumlusuyum. Teknik satış sorumlusuyum. Burada sizi avantaja getirecek olan bir şey de makineyi bilmek. Kaynağı ne kadar iyi biliyor olursanız bilin. Eğer siz makinedeki ve teknolojiyi iyi biliyorsanız çözüm sunuyorsunuz. Yani teorikte bilgisayar biliyorsunuz. Yani Windows'un yapısını falan biliyorsunuz ama bilgisayara oturduğunuz zaman bir şeyler bilmiyorsanız o işe çözüm üretemezsiniz. O yüzden makine ve teknolojiyi biliyor olmanız size çözüm sunacak. Az önce ne dedim? Karbondioksit biraz arttırdık, nüfuziyet aldık. Ama sen makinenin başına geçip bir parametre ayarlayamıyorsan çözüm sunamazsın abi. O yüzden Fronius veya bir başka marka, hangi marka kaynak makinesi kullanıyorsanız makineyi iyi kullanabiliyor olmanız lazım. En detayına varana kadar. Neyi açarsam ne olur, neyi yaparsam ne olur. O yüzden kurcalamaktan, şu an burada bak çok güzel imkanlarınız var. İçeride makineler var. Yani denemeler yapabiliyorsunuz. Kurcalayın, öğrenin. Sanayide bu olmayacak. Adamın çünkü bir dakika kaybetmeye zamanı yok. Yani o parçayı çöpe attırmayacak sana yani. Tamir et diyecek, yap diyecek, et diyecek. O yüzden burada olabildiğince bu bilgileri öğrenin.
Bugün özel mi kurcalamak yoksa
Ya bizim makineleri, sizin şu anda okuldaki makineleriniz. Hiç fark etmez.
Anladım.
Hiç fark etmez. Gittiğiniz yerde de böyle. Boş kaldınız. İki gidelim goy goy yapalım dediniz. Yaşınız gençken, öğrenmeye açken bunu bilirseniz yarın bir gün bir yerden çok çabuk sıyrılırsınız. Yoksa ben Ahmet gibi, Mehmet gibi olayım abi. O da molaya çıkıyor, ben de molaya çıkayım derseniz orada devam edersiniz. Benim biraz kısmen hayat hikayemi anlatayım ben size. Ben eşit ağırlık düz lise çıkışlıyım. Eşit ağırlık düz lise çıkışlı adam bugün mühendislik okuyamaz. Benim zamanımda da okuyamıyor. Ben 2 yıllık üniversite tercih ettim. Meteoroloji malzeme bölümü. 2 yıl teknikerlik okudum. 2 yıllık da dikey geçiş sınavına girdim. Dikey geçişten Marmara Üniversitesi'ni kazandım. Yani bunu istediğim için yaptım. Neden? Çünkü bir şeyleri başarmak istiyorsanız bazı yerde diplomanıza da gerek oluyor. Yani bunu siz de yapabilirsiniz. Ben yaptıysam siz her yaparsınız bunu. Onu size söyleyebilirim. Fronius'ta akıllı sistem dediğimiz sistemler son 10-15 yıldır var. Neden akıllı diye geçiyor? Çünkü makineyle, yani şu güç kaynağıyla kaynağı yaptığınız yer birbirleriyle haberleşiyor. Sanki bir iletişim varmış gibi. Bunu nasıl yapıyor? Makinenin içerisinde bir yazılım var, ara yazılım var. Arktaki herhangi bir değişikliği, sonuçta sen dedin ki ben 300 amperde kaynak yapıyorum makineye. Makine 301 olduğu zaman makine biliyor bunu. Ve bunu 100 megabit hızla yapıyor haberleşme. Yani senin benim evimde olmayan internet hızıyla makine